Adam geldi buraya, içeri giriyordu. Bekçi güvenlik şeyi sordu. Kimliğini sordu. Ne kimliği falan dedi. Adam biraz şeydi. Buradan o yana doğru gitti işte. Ben de dedim tamam geç abi, kusura bakma dedim. Bana kimse geç diyemez falan dedi. Sonra geri döndü oradan. Çocuklar vardı. Yeğen, ne, akrabası mıdır nedir bilmiyorum, gençler. Şunu dedi susturun dedi bir güvenlik için. Ondan sonra gittiler arabadan silah aldılar. Biri girdi hemen şuradan bekçi içeri geçiyordu, ateş etti.